Kalp krizi durumunda ilk yardım nasıl yapılır? Öncelikle sakin ve soğukkanlı bir şekilde kişiye yaklaşmamız gerekmektedir. Öncelikle kalp krizinin belirtileri arasında midede bulantı, kusma, kollarda uyuşma, göğüs ağrısı, çenenin bir tarafında ağrı, uyuşukluk ve sırtta ağrı, uyuşukluk oluşabilmektedir. Bu belirtilerden en az 2-3 tanesinin aynı anda gelişmesi durumunda kişi o an kalp krizi dediğimiz miyokard enfarktüsü geçiriyor olabilmektedir. Öncelikle kalp krizinde ilk yardım nasıl yapılır? Öncelikle kişiyi yarı oturur pozisyonda oturtmamız gerekmektedir. Kişinin kullandığı ilaçlar varsa almasına yardımcı olmamız gerekmektedir. Kullandığı ilaçlar içinde asetil salisilik asit dediğimiz etken maddesine sahip aspirin, koraspin, ekoprin gibi ilaçlar varsa kişiye çiğnettirip 112'ye telefon açmamız gerekmektedir. 112 ekipleri gelene kadar kişinin yanından ayrılmamamız gerekmektedir.